Hello.
Biraz toksik olabilir he.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kadınlar Venüs'ten, erkeklerse Mars'tan dedirtecek bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde iki tarafın da aslında aynı cümleyi kurup tamamen farklı şeyler anladığı o sonsuz iletişim labirentine dalıyoruz. Ve tam da konumuz erkeklere de mikrofon uzatmaya müsaitken neden bir erkeğe de söz hakkı tanımayalım dedik. O yüzden bugün bir konuğumuz var. Berke, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi biraz gerginim açıkçası. Ne sorular gelecek? Çok merak ediyorum.
Podcast deneyimi.
Evet, aynen öyle.
Hiç heyecan yok, biz bizeyiz. Her zaman konuştuğumuz sorular.
Evet, zaten biz üçümüz çok konuşuyoruz bu konular hakkında.
Bu sefer kavga etmezsek iyi olur ama podcast bizim için önemli.
Evet, hazırsanız kadın erkek iletişiminin gizli kodlarını çözmeye başlıyoruz o zaman. İlk başta kadınlardan başlayalım. Her zamanki gibi. Biz yanlı bir podcast kanalıyız.
Tabii ki öyle. İlk cümlemizi söylüyorum. Biz sana söyleyeceğiz. Bu cümle sende ne çağrıştırıyor? Sen bir kadın bunu söylediğinde ne anlıyorsun? Onu bize söyleyeceksin.
Tamam. Okey.
Söylüyorum. İyiyim, sorun yok. Bu cümleden ne anlarsın?
Ben açıkçası e, net trip olarak algılıyorum. E, yani birazcık ilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hani bir sıkıntı var, bir şey üstüne konuşmamız lazım olarak düşünüyorum.
Demek ki anlamaya rol yapıyor.
Değil mi?
Evet.
Demek ki erkekler anlıyor da anlamazlıktan geliyor.
Çünkü şöyle bir tayfa da var. Tamam bir şey yok, oh falan olan ama duygusal çekimden geçememiş.
Aynen öyle. Çünkü biz bunu söylediğimizde aslında şunu demek istiyoruz. Sorun var, iyi değilim ama bunu söylemem için senin düşünmen ve üstüme düşmen gerekiyor. Didikle, sorgula, ne oldu de. Hani bana değerli hissettir demek aslında bu.
Evet, bir şey var ama sen gör, sen öğren, sen anla istiyorum. Ya biraz topu sana atıyorum demek aslında. Ya da mesela şey, yazma bana dedi. Yazar mısın?
Yazma bana dedi. Ya bence bu da biraz yaz bana demek gibi. Ama misal e, bu süreçlerin ikisinin de uzun olmaması gerek bence. Yazma istemiyorum hani biraz hani birazcık daha hani çok zorlamadan olursa misal erkek tarafı için düşünüyorum. Çok daha fazla hani çünkü bazen kibarlaşıyoruz hani şey olarak algılıyoruz. E, Yazmayalım daha iyi olur gibisinden de düşünebiliyoruz.
on sefer söylese onuncu da yazmazsın yani artık.
Yok.
Yani çok da zorlamayın kızlar yani.
Gerçek.
Bir iki sefer okey midir?
İlk sefer okey.
Sen burada erkekleri temsilen oturuyorsun bak.
Evet. İstemeyelim beyler.
Yani omuzlarında çok yük var.
Ya ben böyle algılıyorum diyeyim ben onu.
Hani bazıları tamam sinirli yazmayayım diyor ve salıyor. Uğraşmak da istemiyor belki ama yaz. Allah aşkına yaz, yoksa daha kötü olacak.
Aynen öyle yani. O zaman ikinci cümlemize geçiyoruz. İstiyorsan gel.
İstiyorsan gel.
Görüşelim mi diyorsun? Kız da diyor ki istiyorsan gel.
Hı.
Ya burada bir noktada kişiye bağlı. Hani ya hani biraz nazlı biri ise hani şey diyordur. Gel, gelmeni istiyorum anlamındadır. Ama belki o an e, iyi hissetmiyordur. Gelmeni istemiyordur. Hani belki sana bırakmıştır diye karar verememiştir. Ama ben büyük ihtimal giderdim. Hiç yapamazdım, ben giderdim.
Çünkü burada şunu demek istiyoruz aslında. Kesinlikle gelmeni istiyorum ama bunu benim söylememle değil, kendin düşünerek ve isteyerek yap istiyorum. Buradaki açıklama bu aslında altında yatan. Bundan sonra buna göre hareket et bak.
Evet, bence de ne olur gel ya, ne olur demek aslında eğer.
Evet, aynen öyle. Sadece hani kendin düşün, biz söylemeyelim.
Evet, aslında senin ben demeden gelmeyi istemeni istiyorum. Hani senin benimle aynı arzuya sahip olmanı istiyorum. Ama ben dediğim için gelme hani. Sen istediğin için gel. That's the point.
Peki bir soru da ben sorabiliyor muyum?
Sorabilirsin.
Ne gibi durumlarda o zaman gelmemelisin? Ne söylesen?
Ve gelmeni istemiyorsa zaten bugün görüşmesek der.
Evet, söyler muhtemelen. Hani müsait değilim de başka gün yapsak mı der bence kadın ya.
Evet. İstiyorsan çünkü çok şey aslında. E, sen istiyorsan okey demek.
Ha, aynen. Mesela ben kendimle ilgili şöyle söyleyebilirim. Mesela ben hazırlanamam diyorsam gerçekten hazırlanamamdır. Ve gelme demektir bu yani. Onun dışındakiler gel. Buradan gerekli mercilere duyurulur. Diğer cümlemiz. Sen bilirsin.
Sen bilirsin. Yani bu cümle benim en sevmediğim cümle olabilir. Hani sen bilirsin. Çok da sıkıcı bir cümle değil. Yani bir yorum e, yapmak gerekirse ya bana bıraktığını düşünüyorum bazı konuları. Hani ben kendim karar alırım, ilerlerim. Çok da sormam.
Erkekler burada şöyle düşünüyor muhtemelen. Bana özgürlük tanıyor, bana bırakıyor, seçimime güveniyor. Ama onun altına şey atıyor aslında. Sen bilirsin diyorum ama doğru olanı bil. Doğru olan ne? Benim istediğim. Benim ne isteyeceğimi bil ve sen de onu iste demek bu.
Yani misal bu akşam dışarı çıksam mı? Sen bilirsin. Bunun altında biraz bir şey yatıyor mu sence?
Orada evet, orada yine aslında şey demek. Sen akıllı bir adamsın, bak benim neyle mutlu olacağımı bilebilmeni istiyor.
Aynen öyle. Yine aslında dediğimize çıkıyor yani.
Yani olumlu da olabilir ve olumsuz da, duruma göre çok değişir bence.
Ya ben özellikle kız arkadaşım söylediğinde dikkatli, düzgün yerlere git. Bu tarz bir şey anlıyorum.
Belki olayı çakmış.
Evet, iyi bir konuk. Çatışamadım. Biliyor hepsini oğlum.
Arkadaşlar doğru notları anlayınca çok rahat ilerliyor bazı şeyler. Fazla stres yapmaya gerek yok.
Erkeklere duyurulur. <laughs> Tamam, bir sonrakine geçiyoruz. Bu kritik bak. Sen keyfine bak.
Sen keyfine bak. Net ben bunda trip algılıyorum. Net bunda bir şey var ya, sen keyfine bak.
Anlıyorsunuz işte o zaman.
Trip atıyoruz ya. Her şeyde de trip anlıyor.
Erkekler öyle anlıyor değil mi? Genelde çoğu yüzde doksanı trip olarak algılıyorsunuz değil mi?
Yüzde yüz bu triptir.
İşte.
Bazen benim gerçekten dediğim de oluyor mesela. Yani dışarı çıktı, yazıyor, ediyor. Hani trip atmayacağımı belirtmek için de keyfine bak derim. Ama işte sen keyfine bak daha tripli.
Ya ben de mesela şey, ne tam trip ne tam hani keyfine bak. Yani şöyle bir yerden hani keyfine bak ama ben de buradayım. E, Beni unutmadan keyfine bak. Hani ara sıra bir halime hatırımı bir sor yani.
Şöyle hani bakalım keyfine bakarken aklına ben gelecek miyim? Aslında bunu görmek sadece tatlı olur, güzel olur. O bağı güçlendirir, pekiştirir yani.
İşte biz böyle düşünüyoruz da erkekler çok öyle düşünmüyor bence. Tatlı bir yerden olduğunu düşünmüyorsunuz bu.
Şunu söyleyebilirim. Hiçbir şey düşünmeyeceğim ülkeme. Tamamdır, iyi eğlenceler. Mesela bunun altında hiçbir şey aramam. Bir ima gibi geliyor bana.
Değil mi? Evet işte. İyi eğlen, sen keyfine bak. Hani bunda bir iman var.
Ee, evet.
O zaman bir sonrakine geçiyoruz. Boş ver.
Boş ver. Tamamdır.
Bak burada erkekler vazgeçti herhalde. Ama orada bizim demek istediğimiz sakın boş verme ama önce biraz ısrar et. Yani ben beni ne kadar önemsediğini göster, anlatacağım ama önce ısrar etmen lazım. Hani üçüncüden sonra anlatıyoruz muhtemelen.
Sanırım evet, yani şey istiyor kadınlar, biraz üstüme düşsün.
Aynen.
Biraz sorsun, önemsesin. Hani ben dediğim için değil de kendisi biraz çabalasın bir şeyler için istiyoruz. Boş ver, evet.
Ya bizim çoğu söylediğimiz şeyin altında bir çaba görme isteği yatıyor. Onu fark ettim.
Hepsinin altında bir şey var yani. Hiçbiri gerçekten kastedildiği şey değil. Acaba sorun bizde mi ya? Bak Berke, senin yüzünden böyle düşündüm.
Bence sorun olarak değil de bu. Yani çok alttan alta hani kadın kısmı biraz ima fazla veriyor gibi geliyor.
Değil mi? Evet.
Yani ben bazen mesela anlamıyorum hani boş ver deyince okey yani. Yani iyi hissedince söyler diye düşünüyorsun bazı şeyleri.
Siz de haklısınız bazen. Bazen. Her zaman orayım bak. Lütfen yanlış anlama. O zaman bir sonrakine geçiyorum. Aç değilim.
Bu şey e, senden biraz tırtık
Gerçekten çözmüş ya.
Yalamıyorum.
Bu şey demek yani açım ama aç görünmek istemiyorum. Lütfen yemek yiyelim.
Bu daha çok yeni şeyler de olur bence.
Değil mi?
Evet, oturmuş bir şey de zaten bilir o kişi ya da söylersin yani.
Aynen.
Sen mesela ben şunu da derim. Sen şunu ye. Çünkü niye o yemeği de yemek istiyor.
Manipüle.
Eyvah, manipülatif bir insan olduğu falan her şey ortaya çıktı arkadaşlar.
Yani ben mesela ilk üç date'te yemek yiyemem. Bir kere şöyle anımı anlatayım. Sushi yemeye gitmiştik first date'te ve ben şey demiştim karşı tarafa. Kapat gözlerini. Bunu yaptım ve kapattı. Teşekkürler buradan kendisine.
şey oluyor. Biraz toksik olabilir değil. Fazla toksik olabilir mi o yani?
Orayı karıştırma, orayı karıştırma.
Ama utanıyor ya. Toksik değil. Ama sushi de çok kötü bir tercih oldu.
Ya gel hani o estetik kaygılarımdan dolayı onu yemek benim için çok zor.
Mesela ben çok toksik tutamıyorum.
Sen zaten o zaman bir sonrakine geçiyorum. Ben artık gerçek bir şey istiyorum hayatımda.
Hmm, ben orada bir şey silkelerim şöyle bir ciddi konuşma modumu açarım. Hani ciddi bir şey o zaman hani ciddi bir şey konuşmak istiyordur o an, hani ciddi bir şey istiyorum derken hani
Yok, genel ilişki hakkında ben gerçek bir şey istiyorum diyor sana.
Mesela şey diye düşünür müsün? Allah ah ayvayı yedik, bu kız evlenmek istiyor der misin?
Yok da ne istiyor acaba derim. O da ne istiyor acaba? Ben ne yapmadım ya filan derim, acaba ne yap?
Söylüyorum sana. Burada ne demek istiyoruz biliyor musun? Bir hafta sonra kaybolacaksan şimdiden uza. Yani evlenmek tamamen benim tercihim. Bakalım sen buna değecek bir insan mısın? Ama benim vaktimi alma. Kaybolacaksan şimdiden kaybol.
Aynen öyle. Öylesine bir şeye vakit ayırmak istemiyorum demek aslında bu. Ve bundan doğal da bir şey yok.
Yok ya, evet. Bu er-
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Herkese sorsak. Kim buna dürüst cevap verir?
Nasıl yani?
Yani kısa süreli görüşen biri niye dürüst cevap versin?
Vermez. Belki ne istediğini hemen bilemeye de bilir bak. Şimdi düşününce e, biz de hemen bilemeyiz.
Mantıklı.
Bir
Belli bir süre geçmiştir ya.
İkinci günden söyleyen de var ve oğlanlar bundan çok korkuyor. Belki haklılardır bilmiyorum. Biri bana mesela dediğinde ben de tetiklenirim hemen böyle.
Evlenmek zaten yok bende de. Hani bir adını koyalım falan var mı bende, siz söyleyin.
Adını koyalım artık. Zaten of yani oralara gelene kadar.
Doğru doğru.
Aslında bu biraz bence şey demek o zaman. Ciddi bir şey düşünüyorum. O yolda tanıyacaksan tanı.
Ya evet, yani aslında bu.
Aynen. Mesela o kişi de sonuçta tanışırken herkesin niyeti bellidir bence.
Tabii canım.
Ama niyetlerini göstermiyorlar her zaman. Mesela kız inansın diye o love bombing'le
Şimdi onlar türedi bir de. Tamam tamam sevgiliyiz, adını koyduk hadi falan diyor. Aslında ilişkiye dair tek bir şey yok mesela ortada. Yapıyorsunuz bunu şimdi.
Ya bilmiyorum, ben hiç o gözü gibi bir ilişkiye başlamadığım için yani çok bir yorum yapamayacağım ama.
Tamam. O zaman bir sonrakine geçiyorum. Bugün hiç konuşmadık.
Bugün hiç konuşmadık. Yani biraz konuşalım. Akşam biraz konuşalım tarzı mı?
Evet. Bak bu kadar basit aslında.
İlgilen.
Ya da iyidir aşkım işte çok iş güç vardı filan. Şöyle bir sen ne yapıyorsun?
Ben buradayım.
Aynen, sana değer veriyorum ve bu yüzden iletişimimizi iyileştirmek için sana bir fırsat sunuyorum aslında bu.
Evet. Yani beni görüyor musun? Gün içinde aklına geliyor muyum?
Bizim kadınlar kısmımız bu kadardı. Şimdi erkekler ne söylüyor, kadınlar ne anlıyor'ya geçeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Bugün çocuklarlayım da ne kastediyorsunuz?
Güldüm.
Bu herkesten duyulan bir şey. Evet. Ya şimdi ben de söylüyorum. Bugün çocuklarlayım dedim. Hani arkadaşlarıma vakit ayıracağım.
Onlar Bana yazamam mı demek bu?
Ya aslında arkadaşlarınla sohbet ederken vakit bulamıyorsun. Hani sürekli sürekli kız arkadaşınla konuşmak da olmuyor.
Önceden bir bilgilendirme mi diyor?
Hani ben bir ufak arkadaşlarımlayım. Biz e, diyelim ki gezeceğiz, tozacağız biraz.
Bir tık güzel bak. Çünkü haber veriyor en azından. Yazmayacağının sinyali. Bazıları hiçbir şey demiyor. Yazmıyor. Sonra diyor ki arkadaşlarlaydım.
O konuda saygı duyuyorum. Neredesin, ne yaptığını yazabilirsin. Şurada şurada yapıyoruz gibisinden.
Yani.
Hani içi rahat etmesi açısından.
Evet. Ben bunu şu, duyduğumda şunu anlıyorum mesela. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Gitti, kayboldu. Bugün unutuyorum onu.
Lütfen yarın deneyin.
Yani evet. Geceye kadar ortada yok.
Ya aslında şu demek, çok fazla beni e, darlama.
Aslında bak doğru anlıyoruz ya.
Ben biraz kafa dağıtacağım. Deşarj olacağım.
Aynen.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Ya bunu demek ama üzülüyorum ben.
Bu kötü bir şey değil.
Üzülürüm yani. Hani
Gördünüz mü? Dünya hassas kalpler için bir cehennem.
mesela bir tane arkadaşım var, diyor ki ben toplantıda olsam bile yazarım o kişiye ama erkekler öyle değil. Müsait değilse cidden bakmıyor telefona ve cidden yazmıyor. Ama ben mesela iki saniyemi alıyor yani. O yüzden yazabilirim, yazarım.
Sana kötü bir haberim var. Ben biriyle konuşuyordum ve gerçekten toplantıdayken bile yazıyordum.
Ya of, onu nasıl kaybettin?
Bunu başka bir bölümde konuşuruz ama. O zaman sıradakine geçelim. Ben özel günlere çok önem vermiyorum diyorsa bir erkek ne demek istiyordur?
Hmm, özel günler derken ortak özel günleri mi?
Doğum günü, sevgililer, yılbaşı, birinci yıl.
Sevgililer
Bence değer verme
İşte bence de hani genel kadına vermiyor.
kadına.
Yine doğru anlıyoruz değil mi onu?
Yani bir doğum günü ya da efendim on dört Şubat önemli günler yani. Bu iki günü atlamasan. Yani mesela yılbaşı falan da özel gün söylüyor. Tamam, onlara belki etkinlik yapmak istemeyen olabilir, okey. Ama on dört Şubat'tır, doğum günüdür. Bence en önemli günler. O günlere de saygı durmuyorsa çok da...
Demek ki bana da değer vermiyor. Özel günleri kutlayacak kadar değer vermiyor bana diye düşünürüm. Ki doğruymuş da.
Ya bu iki taraf da istemiyorsa olabilecek bir şey. Yani bak herhangi bir taraf istesin. Evet. Bence o zaman diğer kişi de önem veriyormuş gibi davranmak zorunda. Bu tam tersi de olabilir. Mesela kadın önem vermiyorum da diyebilir. Ama erkek önem veriyorsa kadın önem veriyormuş gibi yapacak. Çünkü hani benim arzumun, isteğimin hiçbir önemi yok burada. Yani diğer erkeklerin de bayıldığını dü- düşünmüyorum bu arada. Amaç karşıdakini düşünmek ve mutlu etmek. Hani ben onunla mutlu olacaksam o kişi neden bunu yapmıyor?
Ya tabii bu arada bir planlamak, işte efendim ayarlamak, bir de gizli gizli yürütmek falan zor iş yani. Şimdi düşününce. Bir erkek için de beğendirmek, ne beğeneceğini tam kestiremiyoruz. Hani olabiliyor açıkçası, zor bir şeyler ama hani düşünmesi bence bile bir insanın değer verdiğini gösterir.
Aynen öyle. Çok nadir biliyor musunuz? Erkekler böyle çaba gösteriyor, sürpriz doğum günü hazırlıyor falan. Çok nadir görüyorum ben artık öyle şeyleri. Hatta bir kere mesela benim arkadaşım başına şey gelmişti. on üç Şubat mı neydi işte, biz kız arkadaşımla bir dışarıdayız, bir yerdeyiz. Kız harala gürele bir şeyler yapıyor. Dedim ki ne yapıyorsun, neyle uğraşıyorsun falan. Ya yarın için mekan bakıyorum. Ya dedim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun dedim ya. Bırak o düşünsün ya.
Yazık.
Haldır haldır mekan arıyor, arıyor orayı, rez var mı falan filan.
Kendi doğum günü için mi?
Şey, sevgililer günü için.
Ha, sevgililer günü için.
Onu da erkek ayarlasın bir zahmet artık.
Değil mi?
Yani bence ya erkek ama ortak da olabilir yani bir yönlendirme şurası olsa hani istediği yer olması açısından.
Her yeri arıyor kendini.
Mesela kız desin ki şurayı şurayı beğenirim desin. Oğlan da arayıversin, zahmet olmaz. Biz mesela çok iyi biliyoruz bence o konu.
O zaman sıradakine geçiyorum. Biraz kafam dolu diyorsa bir erkek ne demek istiyordur?
Bir erkek. Ya yorulmuştur. Biraz fazla bence hani en azından kız arkadaş onu şey yapmıştır. Biraz yormuştur yani açıkçası. Biraz bir kendine böyle bir alanı lazım. Özel alanı lazım açıkçası. Biraz fazla bir zaman vermesi lazım biraz kız arkadaş.
Şunu anlamak doğru mu sence o zaman? Başka biri var ya da benden soğudu. Bunu söyleyebilir miyiz? Yoksa
Ya da şöyle bir şey var. İş üst üste gelmiştir. Efendim söyleyeyim ailevi olayları vardır.
arabanın muayenesini
Muayene girebilmiştir. Şimdi bir şeyler yani olmuş olabilir yani. O yüzden bir şey yorum yapamam. Kişiden kişiye göre değişir bu.
anladım.
Mesela kafası dolu olabilir, tamam mı? Bu okey. Ama bir senin mi kafan dolu mesela? Bir senin mi dertlerin var be ıssız adam?
Of evet ya.
Yani bunu yönetebilmesini beklerim ben açıkçası. Hayatını yönetebilen bir erkek görmek isterim karşımda. Çünkü önce hayatını yönetecek, sonra beni yönetecek. Zaten kendi hayatını bile düzene koyamıyorsa oho yani.
Ya ıssız adam diye düşünme. Sen şimdi her daim o seninle vakit geçirsin, seninle konuşsun tarzı bir mantığa büründüysen o zaman ıssız adam olmuyor ki. Sen bildiğin onu her şey için her zaman zorluyorsun. Adamı yoruyorsun yani açıkçası.
Hayır, benim de kafam dolu ama ona vakit ayırabiliyorum.
Hayır, bu bence arada olabilir. Ama her gün mesela kafan dolu, şöyle derdim var, böyle de eh yeter yani.
Ha, en yoğun o mesela.
Ya ben de şu seni bir yürüyüşe çıkartırayım mı? Hani çıkarayım mı beraber gel bir yürüyüş yapalım kafan dağılsın demek.
Kız o desin.
Evet.
Ha.
Yapıcı olmakta fayda var.
Deneyeceğim.
Ay,
Yani
Yok hayır, çok yorgunum falan derse ama engelleyeceğim, tamam mı?
bekliyorum.
tamam. Ya engellemek de ne bileyim şey olmuyor da.
Tamam, deneyeceğim cidden. Biri bana bunu, bunu derse deniyor.
Biraz dinlen bakalım. Ya da istiyorsan gel seni yürüyüşe çık. Yani beraber yürüyüşe gidelim istiyorsan bugün biraz.
Mesela onu hayır derse üzülürüm.
Ben o ben o zaman derim ki işte gerçekten soğudu benden.
O yüzden demiyorum herhalde.
Bunu çok yapıyoruz evet.
Korkunun ecele faydası yok. Yani söylemekte fayda var.
Evet.
Bundan beni düşünüyor değil.
Ve biri senin içinse zaten o kişi ne yaparsan yap orada kalıyor gerçekten.
Kamu spotu arkadaşlar. Basın. Öyle. Doğru diyorsun. Geçiyorum bir sonrakine. Kişisel favorim. Sen çok iyi birisin.
Ama var mı sonunda?
Var ama yani bunun sonunda.
Sen çok iyi birisin.
Ya, tamam.
Ya bu tamam ya sen çok iyi birisin de hani çok iyi birisin aması vardır onun ya.
Benden bir baltaya sap olmaz. Sen beni unut en iyisi. Ben ciddi düşünmüyorum. Değil mi?
Katılıyorum. <laughs> Direkt katılıyorum.
Buradan duyurulur.
Beyler biraz ifşa oladım kusura bakmayın şimdi. Ya katılıyorum bence direkt şey ya. Yani başka kişiyle görüşüyordur o sıra.
Ay ne diyorsun? Sen çok düzgün bir kızsın. Ben değilim demektir mesela. Ben böyle anlarım. Ben düzgün değilim.
Evet.
Ben düzgün bir insanla e, vakit geçiremeyeceğim daha fazla.
Olabilir sıkılmıştır yani.
Hemen de sıkılıyorsunuz yani.
Ay şu an evet bak aslında iki taraf da birbirini biraz çözmüş.
Değil mi?
Tabii.
O zaman anlamazlıktan geliyor burada diyebilir miyiz?
Evet.
O zaman sıradakine geçiyorum. Sorun ne anlamıyorum diyor bir erkek.
Gerçekten söylüyordur. Sorun ne anlam yani yapıyordur. Her şeyi yapıyordur ama gerçekten anlamıyordur. Sorun ne?
Ben mesela şey nasıl anlamaz? Nasıl anlamaz oluyor?
Ben şey diyorum, dinlemiyor. Anlamazsın, dinlemiyorsan anlamazsın tabii diyorum.
Bence orada bir kendine bakması lazım.
İpuçlarını yakalamanızı bekliyoruz.
Ki olmuyor, olmuyor. Şimdi şu an beş dakikadır sohbet ediyoruz. Ben çam ağacına bakıyorum misal. <laughs> Bir yandan odağım kayıyor. Olmuyor yani şimdi erkek adam odaklanamaz.
Şey diyebilir, erkeklerin kapasitesi belli, ona göre hareket edelim diyebilir miyiz?
Anlayamaz yani. Yani olabilir. Şimdi şu ufacık bir şey görüyorsun anahtar. Bir an takılıyorsun. beş dakikalık sohbeti unutuyorsun. Şimdi orada ipucunu yakalayamamış olabilir. Ama sen çok üstüne gidersen işte böyle bir cevap gelir açıkçası. Birazcık da net olmakta fayda var. Ne istiyorsun?
Tamam mesela bir, bir şey söyleyeceksin bununla ilgili bir şey daha soracağım. Ben böyleyim
Ben böyleyim.
dediniz. Evet.
Evet.
Ne demek istiyor erkek burada?
Yani ben böyleyim diyorsa çok şey talep ediyordur.
Karşı taraf.
Bir değil, iki değil, üç değil. Karşı taraf çok şey talep etmiştir. Ya değiştirmeye çalışıyordur bildiğin.
Mesela ben buna çok sinirleniyorum biliyor musunuz? E ben de böyleyim o zaman. Hani aynı şey. E ne yapalım o zaman? Ben böyleyim sen böylesin. Yazma o zaman. Değişmeye niyetim yok. Enerji yatırımı yapamam. Çok da önemli değil git demek hatta benim.
Ama kadın zorlamasın diye önünü kesmek gibi bir şey bence.
Ya ben böyle neye diyor göre değişir.
Peki büyütüyorsun. Abartıyorsun. Kafanda kuruyorsun.
O aa,
Şöyle bir gerçekten doğruyu söylemek var. Burada yalan da olabilir hani.
Evet.
Belki kavga bitsin, kendini suçlu hissetsin gibisinden de söylemek var.
Ama nasıl anlayacağız bunu?
ya bazen
Nasıl anlayacaksın bunu?
Anlayamayacaksın.
Yok, çok zor.
ya mesela kendim için ben bazen kuruyorum da. Tamam, ben kabul etmek lazım yani. Ben bazen kafada kuruyorum.
Hani çok üzülüyor, üzücü bir şey bence birine böyle bir şey demek. Çünkü duygularımı görmezden geldiğini hissederim. Tamam söylüyorum. Belki gerçekten büyüttüm ama ben bunu üzüldüm ve sana bunu söylüyorum. En azından bir açıklama yapabilirsin.
Ya evet, bunu demek yerine bir açıklama yap daha iyi.
Benim tavsiyem herkes bir erkek kankasına göndersin mesajı.
Arkandan şunu diyoruz ya Berke de dedi bak doğru. Berke beni ağlattı kaç kere arkadaş.
Beni canım.
Ama doğruyu söylediğinde oluyor yani iyiliğin için.
Abarttığın da oluyor.
Geliyor.
Ya da bilmiyorum o da mı doğru bilmiyorum.
Moduma göre değişiyor yani. Delirtmek istiyorsam sizi.
Yemesin az önce sen yine ya.
Abi al işte.
Erkekler çok tehlikeli.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim sorularımız bu kadardı.
Aslında buradan neyi anlıyoruz? Sorun kelimeler değil birazcık niyet okumalar. Hani kadınlar duyguyu okuyor, erkekler de kelimeyi okuyor.
Aynen öyle.
O yüzden herkes kendi dilini biraz tercüme etmeyi öğrenmeli sanki.
Kesinlikle katılıyorum.
Ben de katılıyorum. Birazcık daha herkes birbirine en azından anlayışla yaklaşırsa daha iyi.
Sağlıklı iletişim kurmaya çalışalım yine de. Biz elimizden geleni yapalım bu noktada.
Bölümümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün ilk konuğumuzu da aldık. Teşekkür ederiz belki geldiğin için bu arada.
Ben teşekkür ederim güzel sohbetiniz için. Biraz kolay sorulardı, baştan söyleyeyim.
Bir sonraki bölümlerde beklemede kal.
Baktık bu idmanlı Zoe Hanım.
O zaman hepinize bol şans ve flörtlü günler diliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.